Herkese merhabalar. Bugün Counter-Strike 1.6, Half-Life falan onun çözünürlük sorunlarını dile getireceğiz. Yani çözeceğiz. Windows 7 kullanıyorsunuz. Oyunu açarsanız şöyle bir ekran gelir. Bu arkada masaüstü durur. Şöyle masaüstü durur. Şöyle ekran gelir. Oyun açıkta kalır. Oyunun içinden düzeltemezsiniz. İşte bunu size göstereceğiz. CS 1.6. Yani hemen hemen yaklaşık şöyle bir görüntü olur. Oyuna girersiniz. Böyle bir görüntü olur. Mesela New Game diyelim. Kapatmak istiyorsunuz, kapatamıyorsunuz mesela. Çıkalım bundan. Bu CS 1.6'da hani orijinali orijinali fark etmez. CS durandan o oyun yöneticisinden indirebilirsiniz. Half-Life'da da öyle. Half-Life nerede? Heh. Half-Life'da da zaten CS 1.6'nın çözünürlüğü değişince Half-Life'ın da değişiyor zaten. Bundan çıkalım ve sorumuza geçelim. Kısa ve sade anlatmaya çalışacağım. Ama sonuna kadar izleyin. Her şey birbiriyle orantılı olacak. İlk öncelikle oyunumuz CS 1.6, öyle değil mi? Regedit'i açıyoruz. Buraya yazıyoruz. Regedit yazıyoruz. Komutu çalıştır diyoruz. Uyarı verdi genelde. Windows tam ekran verdiği için video algılama evet'e basacaksınız. Burada size şöyle olacak. Böyle gelecek. HK Current User diye bir şey var burada. Zaten 5 tane şey var. Buna basıyorsunuz, user olanı. Basıyorsunuz. Sonra buradan software yazılımları geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz buradan. Valve'yi buluyoruz. Valve'ı buluyoruz. Buradan basıyoruz ona. İniyoruz. Bu ne ya? Bu kadar fazla olmaması gerekiyor da neyse. İn abi, in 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 in. Evet. Durun bir. Ha, <laughs> özür dilerim. Buradan Half-Life'a basıyoruz. Half-Life'a basıyoruz. Buradan Settings'e basıyoruz. Ve gördüğümüz gibi 640'a 440. Oyunu değiştirmek için. Şimdi buraya şey yazıyorsunuz. D, X, D, A diye bir şey komut var. Böyle çarpı işareti gibi bir şey. Simgesi bu. Basıyoruz buna. Hani çözünürlüğü ayarlamak için. Ha, böyle bir ekran gelecek. Buraya zaten şunun dolu falan dikkate almayın. Ekrana basın şuradan. Özellikler falan vardır. İnin aşağıya. 1366'ya 768. Bu benim bilgisayarımın çözünürlüğü. Sizin her bilgisayarın çözünürlüğü farklıdır tabi. Şu burada 1366 768 var. 1366'yı ilk rakamı şuraya yapıyoruz. Çözünürlükler zaten şurada. İlk şeyi 1366'yı buraya yazıyoruz. Ondalık yapıyoruz. 16'lık değil. Ondalık yapıyoruz. Buraya 1366 yazıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra şu var ya, 760 nerede? 768'i de şu ve height'e basıyoruz. Ondalık 768. Tamam basıyoruz.
İşimiz bitiyor. Bunu da kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldu. Tam ekran oldu. İsterseniz Half-Life'a da bakalım. Half-Life'da da düzelmiştir. Çünkü hepsi birbiriyle orantılı. Half-Life'a bakalım. Ve gördüğünüz gibi Half-Life'dadır. Half-Life. <laughs> Evet. Onda da düzelmiş oldu. Şimdi diyelim. Orijinali internete indirmiş olabilirsiniz. Bir de kurulum olarak şöyle şeyler var. Hani mesela diyelim internetten flash bellekten aktınız diyelim. Şunun dosya yöneticisi, dosya yöneticisini basıp oradaki dosyaları kopyalayıp başka bilgisayara aktarabilirsiniz. Bu kurulum olmuyor. Kurulum, yani mesela Steam'den bunu basıyorsanız burada yükle oluyor, yükle basıp kuruyorsunuz. Bilgisayarınızı kuruyorlar. Ya da internetten oyun yöneticisinden falan yapıp o bilgisayarınızı kuruyor. Bu kurmak oluyor ama bir flash bellekten alıp mesela bunun adı hani CS 1.6 olsun diyelim. Başka bir flash bellekten buraya kurulum dosyasını attırırız. Ama kurulum değil, içindeki dosyalar var. Burada bir sürü dosya var. Adam orada karıştırmamanız için şuraya bir tane klasörün ismini oyna yaz, oyuna girer. Böyle bir oyunda bu şey işe yaramaz. Çünkü kurulmadı bu oyun. Yani bilgisayarınızda kurulmadı. Hani sonra neden işe yaramadı falan demeyin. Bu videoluktan bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Allah'a emanet kalın. Hadi eyvallah.